Merhaba sevgili takipçilerim. UİT E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Konuşmadan önce sizin hakkınızda bulduğum son haberler için yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yorum yapın ve kanalıma abone olun. Benim için çok şey ifade ederdi. Yapabilirsiniz. Beni bu şekilde destekle. Artık başlayabiliriz. Beklenmedik bir olay dönüşünde. Baktaş ailesine yakınlığıyla bilinen Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş ile Gülüm Baktaş'ın ayrılığında belirleyici rol oynadı. Haberler birçok insanı şaşırtan, ilişki hakkında bir spekülasyon dalgası yarattı. Yağmur ve çiftin ayrılığa yol açan olaylardaki etkisi. Yağmur'un müdahalesi gerçekte ne oldu? Başlangıçta Barış ve Gülüm'ün ayrılığının bir sonucu olduğu düşünülse de, kişisel farklılıklar veya uzlaşmaz farklılıklar nedeniyle aileye yakın kaynaklar. Yağmur Yüksel'in müdahalesi duygusal desteğin ötesine geçti. Raporlara göre Yağmur, Barış ile Gülüm arasındaki görüşmeleri kolaylaştıran kişilerden biriydi. Gelecekleri hakkında önemli kararlar almalarına yardımcı olmak. Hala işler umduğu gibi gitmedi ve ilişki sonunda boşanmayla sonuçlandı. Yağmur hem bize destek oldu hem de her şeyin en iyi şekilde gerçekleşmesi için elinden geleni yaptı. Medeni mümkün. İkimiz için de çok zor bir durumdu ve onun niyeti bu olmasa da. Sürece müdahalesi, ayrılma kararı almamızı sağladı. Barış, yakın zamanda verdiği bir röportajda şu yorumda bulundu. Yağmur Yüksel'in müdahalesinin sebebi neydi? Yağmur'un müdahalesinin nedeni ise tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bazı kaynaklar iddia ediyor. Yağmur'un Barış ve Gülüm'le yakın bir ilişkisi olduğunu ve kendisinin de olabileceğini düşündüğünü. Çiftleri etkileyen bazı sorunların çözümüne yardımcı olmak için köprü. Ancak bazıları onun bölünmeye daha stratejik bir şekilde dahil olduğunu öne sürüyor. Yağmur'un da Barış ile Gülüm'ün birbirlerinden uzaklaşmasını istemesinin kendine göre nedenleri vardı. Yağmur her zaman hayata derinlemesine dahil olmuş bir insandı. Arkadaşlarından biriydi ama onun etkisinin bu noktaya geleceğini hiç tahmin etmiyorduk. Ben öyle düşünüyorum. Onun müdahalesi, hiçbirimizin tahmin etmediği şekilde olayların gidişatını değiştirdi. Aileye yakın bir dost şöyle diyor. Baktaş ailesi üzerindeki etkisi. Yağmur'un Barış ve Gülüm'ün boşanma sürecine müdahil olması.
Ailede izler var. İlk başlarda sadece yardım etmeye çalışan bir arkadaş olarak görülse de, zamanla onun katılımının çok daha derin olduğu ortaya çıktı. Daha önce düşünülmüştü. Baktaş ailesi Yağmur'un yardımından dolayı minnettar olsa da, ilişkinin sonlanmasına müdahil olması nedeniyle bir miktar gerginlik de yaşadı. Yakın çevrenizden birinin sizin üzerinizde bu kadar güçlü bir etkiye sahip olması karmaşık bir durum. Kişisel hayatınız. Yardım etme çabası olarak başlayan şey daha karmaşık bir şeye dönüştü. Baktaş ailesine yakın bir kaynak şöyle diyor. Gülüm Baktaş, Yağmur'un müdahalesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Reyhan'dan ayrılıktan ençe.